Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 MyClub'da yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, PES 2021'in ilk kulüp selection'ları geldi. Şu anda ekranda zaten görüyorsunuz. Club Selection, Liverpool ve Arsenal gelmiş oldu. Oyuncuları bir değerlendireceğim. Öncelikle bir kadroma geleyim arkadaşlar. MyClub'a yeni başladık biliyorsunuz. Çok fazla eksiğimiz var. Bütün oyuncular bizim işimize yarayacaktır. Geçen hafta Player of the Week'ten top açtığımızda Richarlison'u bulmuştuk forvet hattına, gerçekten çok iyi olmuştu. Şu anda eksiğimiz ofansif orta sahamız yok. Kalecimiz yok, çok önemli. Sağ bekimiz yok. İnşallah Liverpool'dan bu oyuncuları tamamlarız diye ümit ediyorum. En azından kaleci ve sağ bek gerçekten önemli arkadaşlar. Ofansif orta saha Luis Alberto şu anlık idare edebiliyor ama kaleciyle özellikle sağ bek veya bir stoper gelmesini çok isterim. PES 2020'nin sonlarına doğru arkadaşlar biliyorsunuz oyuncular bayağı bir şişirilmeye başlanmıştı. Tabii ki 21'in çıkışıyla birlikte oyuncular yine sezon başındaki durumuna döndü. Şöyle hemen Liverpool oyuncuları bir öncelikle bir göz atalım. Van Dijk'ın max seviyesi 96, Salah 96, Mane 96, Alisson 94 gibi yine eski halinde sezon başındaki döneme döndü. O yıl sonundaki şişirilmiş halleri artık geride kaldı arkadaşlar. Oyuncular bu şekilde gelmeye başlıyor. Van Dijk'ı isterim, Salah'ı isterim, Alisson'u mutlaka isterim. Ne kadar bu hafta kondisyon derecesi şu anda E olsa da önümüzdeki haftalarda bunun düzeleceğini düşünüyorum. Alisson'u mutlaka istiyorum. Ondan sonra Arnold sağ bek oyuncumuz çok güzel olur. Carlos'la birlikte bek ihtiyacımızı tamamen ortadan kaldırmış oluruz. Solda Carlos, sağda Arnold. Liverpool'lu oyuncular bu şekilde. Hemen şeye bir bakalım. Arsenal'e bir göz atalım. Arsenal'de Aubameyang ve Nicolas Pepe için top açılımı yapacağım. Yani gelmesini istediğim bir diğer oyuncu da David Luiz stoper olarak gelirse güzel olur diyorum. Çok fazla uzatmadan top açılımına başlayalım. Aubameyang, Richarlison'un yedeği olabilir. Belki Aubameyang'ı da direkt oynatabilirim. Çünkü Richarlison'dan bitiriciliği daha iyi. Haydi bakalım, çok fazla uzatmadan başlayalım. Ondan sonra kadromuzu bir düzenleme yaparız. PES 2021'in ilk Kulüp Selection top açılımına Arsenal'den başlıyorum. 100 MyClub parası ödedik. Evet dedik. İlk topumuz geliyor bakalım Arsenal'den. Bismillah dedik. PES 2021'in ilk Kulüp Selection top açılımına başladık. İlk topumuzdan kim geliyor bakalım? Sağ ayaklı David Luiz mi?
Sanki öyle gördüm. Bir stoper oyuncu. Güzel oldu. Chiellini var orada şu anda stoperimizde. Ama David Luiz'in ondan daha iyi olacağını düşünüyorum. Zaten bir karşılaştırma yaparız. Özelliklerine baktığımız zaman hızı çok düşükmüş. David Luiz'in defansif özelliklerine bakalım. Defansif özellikleri de bayağı düşük gibi gözüküyor ama bir değerlendiririz. Chiellini ile bir karşılaştırırız. İkinci top açılımımıza geçiyoruz. Evet dedik. Haydi bakalım, Aubameyang veya Nicolas Pepe için Arsenal'den top açılımı yapıyoruz. Kadromuzu tabii güçlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. MyClub'a yeni başladık daha henüz. Ya altın top geldi ya. Willock geldi. Bir göbek oyuncusu. Özelliklerine bir bakalım. Bu arada formamız, yeni tasarımımız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Formayla alakalı bir tanıtım yapmayı düşünüyordum aslında ama top açılımına geçmiş olduk. Kenan Karasu kardeşime de buradan teşekkür ediyorum bu arada forma için. Yönetim beceri desteği aldık. Son hakkımız. Çok kötü gidiyoruz. Kimi isterim? Aubameyang'ı veya Nicolas Pepe, ikisinden birisi de gelirse benim için çok çok iyi olacak. İnşallah ikisinden birisini bulabiliriz. Nicolas Pepe'yi alırsam sağ açığa onu koyarım. Messi'yi de ofansif orta sahaya çekeriz ve Luis Alberto'nun yerini doldurmuş oluruz o şekilde. Aubameyang gelirse de fark etmez. Haydi bakalım. Son topumuz Arsenal'den. Evet dedik. Haydi be oğlum. İkisinden birisini verirsen harika olmaz mı ya? Haydi oğlum. Ya Arsenal çok kötü top açılımı oldu ya. Willock'u verdi yine. Çok kötü top açılımı oldu arkadaşlar. Arsenal tam bir hayal kırıklığı. Böyle bir hayal kırıklığı olamaz. İki aynı oyuncuyu bulduk. Nasıl becerdik bunu anlamış da <laughs> değilim. Evet, gel gel diyelim Liverpool'a. Yine şu şeyi yapacağım arkadaşlar. Salah gelirse yine sağ açığa koyup Messi'yi ortaya çekebiliriz. Luis Alberto için. Kaleciyi çok istiyorum. Sağ bek istiyorum. Van Dijk'ı da istiyorum ama yani burada bir tercih yapacağımız zaman bilmiyorum ya. Yani Salah belki ikinci planda kalabilir. Van Dijk, Alisson, Arnold olabilir. Kadromuza çok güç katar. Bakalım kimleri verecek. Arsenal ama tam bir rezalet. Rezalet bir top açılımı oldu. Liverpool'dan ilk topumuz gelsin mi? Gelsin bakalım ilk topumuzdan kim geliyor? İnşallah Arsenal gibi bir top açılımı olmaz.
Haydi oğlum. Kaleciyi istiyorum. Alisson Becker. Bu hafta oynatamayacağız. Sağ ayaklı Firmino deme ya. O Arnold. 66 numara. Sağ bekimiz geliyor. İşte bu. Arnold'u bu sene güzel yapmışlar arkadaşlar. Geçen sene çünkü dayanıklılığı falan çok kötüydü. Çok çok yani 97'liği vardı bende mobilde arkadaşlar. 97'lik Arnold ya maçın 80. 70. 80. dakikaları arasında yoruluyor, bitiyordu yani. Harika oldu. Arnold'un dayanıklılığını falan çok güzel yapmışlar. Hızı 88'den başlıyor. Dayanıklılığı 89'dan. Fiziksel durumu da 7. Şu anda beklerimiz tamam. Solda Roberto Carlos, sağda Arnold muhteşem oldu arkadaşlar. Ekledik. İlk topumuzdan harika oldu. Şimdi Alisson Becker'i istiyorum. Alisson'u istiyorum. Alisson olmazsa da Salah veya Van Dijk, ikisinden birisi gelirse muhteşem olur. Haydi bakalım, My Club parası 100 My Club parası ödüyoruz. Anlaş dedik. Liverpool'dan ikinci topumuz geliyor. Liverpool'dan istediğimiz oyuncular gelecek gibi sanki, öyle hissettim ben arkadaşlar. Haydi bakalım. Kaleci geldi be. İşte bu. Alisson. Bu hafta kondisyon derecesi E. Bu hafta oynatamayız ama önümüzdeki hafta Perşembe gününden itibaren güncellenecektir arkadaşlar. Alisson Becker kaleci açığımızı da bu şekilde kapatmış olacağız. Şöyle özelliklerine bakalım. Refleks 99, kaleci farkındalığı da 99 oluyor. Birçok özelliği 99'a yakın olmuş oluyor. Şu anda başlangıç için çok çok iyi arkadaşlar. Takımımıza ekledik. Son topumuz Salah mı Van Dijk mı? Kimin gelmesini isteriz? Salah mı Van Dijk mı? Defansımız şu anda yani çok iyi değil. Chiellini ve Player of the Week'ten bulduğumuz oyuncu var. Bilmiyorum ya. Kim gelir acaba son topumuzda? Haydi bakalım. Haydi Konami. Fark etmez. İkisinden birisi de olsa olur. Hiç fark etmez. Bakalım kim gelecek? Sol ayaklı başka oyuncu var mıydı? Onu düşünüyorum şu anda. Sol ayaklı 11 numara. Abi böyle bir top açılımı yok ya. Harbiden böyle bir top açılımı yok. Oha! Muhammed Salah, Alisson, Arnold. Abi bu nasıl bir top açılımı?
Oha, bu kadar şanslı. Yani Arsenal tamamen çöp. Liverpool zirvede bir top açılımı olaraktan bitirmiş olduk. Messi'yi ofansif orta sahaya çekebiliriz artık arkadaşlar. Özelliklerine baktığımız zaman Muhammed Salah'ın çok güzel fiziksel durumu 7. Gayet güzel. Bu haftaki kondisyon derecesi de A zaten arkadaşlar. Ekledik. Şöyle geriye gelelim. Bir takımımızı bir düzenleyelim. Bir toparlayalım. Çok güzel bir top açılımı oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu. Yani Liverpool adına çok güzel oldu. Şimdi Alisson'u şimdilik koyalım. Tamam, kondisyon derecesi iyi ama bir düzenleme yapacağım arkadaşlar. Şöyle Salah'ı şuraya alalım. Messi ile yerini değiştirelim. Tamam. Arnold'umuz nerede? Arnold'umuzu da gelelim sağ bekimize koyalım. Şu anda kadromuz hazır vaziyette diyebiliriz. Sadece defansımız biraz kötü. Onun dışında çok çok iyi duruma geldi şu anda. Muhammed Salah'ı bulmamızla birlikte. Ya Del Piero'dan çok memnun değilim. İlerleyen zamanlarda inşallah oraya da oyuncular buluruz. Şu anda kadromuz fena değil. Çok çok iyi oldu diyebiliriz. O Arnold'un da kondisyon derecesi D'ymiş. Bu hafta Liverpool baya kötüymüş ya. Yani Muhammed Salah hariç. Bunlar oynamadığı için mi acaba bu hafta oynamadı? Onlardan dolayı mı E veya D galiba? Tam bilmiyorum ama Perşembeden sonra inşallah kondisyon dereceleri en azından C veya B olursa oynatırız. Zaten fiziksel durumları da 7 olduğu için C de olsa oynatabilecek duruma geliyor bu oyuncular. Kadromuzun son hali bu şekilde olmuş oldu. Gerçekten ben beğendim arkadaşlar. Kadromuz şu anda oturdu gibi bir şey. Sadece stoperlerimiz çok sağlam değil. Stoperlerimizi de sağlamlaştırdığımız zaman muhteşem bir kadro olmuş olacak. Bundan sonra kapışmalarımıza başlarız inşallah. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım sizler de konsoldan top açılımı yapan arkadaşlarım istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.